Öncelikle milletçe dünyanın ilk ve tek çocuk bayramına sahip olmanın gururunu taşıyoruz. İkincisi, okulumuzun açılışını 23 Nisan haftası içinde gerçekleştirmemizin bizim için ayrı bir önemi var. Eğitimci bir aile olarak uzun yıllar öğretmenlik, idarecilik ve dershanecilik yaptıktan sonra eğitime bir katkıda bulunmak sorumluluğuyla kurumumuzu okula dönüştürme kararı aldık. İlimizde dershanesini okula dönüştüren ilk kurum olma şansına sahip olduk. Ayrıca bugün gelişmiş ülkelerin tercih ettiği küçük yani butik okul olma özelliğimizle yine bir ilke imza attık. Şafak Koleji olarak sosyal, kültürel ve akademik anlamda donanımlı, vatan ve millet sevgisiyle yoğrulmuş, kendine güvenen, değerlerine bağlı bireyler yetiştirmek kararlılığındayız. Özverili çalışmalarıyla öğrencilerimizin yetişmesinde önemli katkıları olan öğretmenlerimize ve idarecilerimize sonsuz teşekkürlerimizi sunarız.
Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, bugün burada hayırlı bir müessesenin açılışı için bulunuyoruz. Bu müessesenin, bu okulun hayırlara vesile olmasını nasip eyle. Bu okuldan devletine, milletine bağlı nesiller yetişmesini nasip eyle.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben bak tamamını kesmek istemiyorum. Sırasıyla arkadaşlarımız kesersin. Tamam.
Lütfen buyurun Sayın Valim.
Hayırlı olsun diyorum.
Çok iyi. Canlı, canlı. Canlı kaldırın. <laughs> Canlı. Yeter. Canlı. Neydi Sakarya Rehberi.